Arkamızda Mancı Kemal var. Mancı Kemal, MAN TGE marka panel van minibüslerin Türkiye'de en çok satan bayisi. Normal bir motokaravan yapmak istiyorsanız çok çok ideal araçlar. Biraz TG'leri anlatalım mı?
Konfor, sürüş kalitesi bunlar bu aracın en üst segment olmasının en büyük etki. Üst yapıya en uygun araç.
Size nasıl ulaşacaklar? Çok bol mu?
Mancı Kemal Otomotiv olarak web sayfamız mevcut. Mancı Kemal Otomotiv olarak Instagram sayfamız mevcut. Onun dışında telefonlarımız zaten mevcut.
Şimdi bu arabayı aldın, sen tercih ettin.
Evet, evet.
Neden MAN?
Çünkü 4x4 ve otomatik özelliklerimiz en kısa sürede temin edilmesi bunlar çok büyük avantaj. Özellikle Mancı Kemal ailesine teşekkür ediyorum. Çok memnunum, çok mutluyum. İkinci bir araç sipariş verdim.
Yine MAN mı?
Evet.
Aa çok iyi. Müsait mi istersin?
Tabii, buyurun. Ee, aracımızda asansör yatak denilen bir sistem var.
Aa çok güzel ona bakalım.
Ee, aracımızda çok güzel bir mutfak var. Mutfaktaki ölçümüz, ürünlerimiz dünyanın en iyi markalı ürünleri tercih edildi.